Sözlerimize başlamadan önce on üç Mayıs iki bin on dört tarihinde Soma'da sekiz yıl önce bugün tarihimizin en büyük iş cinayeti kayda geçen Soma katliamının yıl dönümü. üç yüz bir maden şehidimizi saygı ve rahmetle anıyor, yakınlarına ve tüm sevenlerine başsağlığı diliyor, acılarını paylaşıyoruz. Değerli basın emekçileri, hükümetin talan ve yalan politikası sayesinde emekçilerin maaşları yüksek enflasyon karşısında her geçen gün düşmektedir. Enerji, tarım ve sanayide dışa bağımlılığın artması, kamunun elindeki hizmetlerin özel sektöre devredildiği, lojmanların, misafirhanelerin satıldığı yirmi yıllık bir dönemde emeğin ve emekçinin değeri yok sayılarak sömürülmüştür. Bu sömürü ve talan düzenine güncel bir örnek vermek istiyoruz. Turizm Bakanı sahibi olduğu şirketin Bodrum'da yeni yapacağı tatil köyüne yirmi beş bin metrekarelik orman arazisinin dahil edilmesi için Turizm Bakanlığı'na başvuruyor. Başvuran kim? Turizm Bakanı. Oteli yapacak, tatil köyünü yapacak kim? Turizm Bakanı. İzni veren kim? O da Turizm Bakanı. Bu olay hukuk fakültesinde derslere konu oluyor, derslere. Çok değerli idare hukuk dersi bir hocamız öğrencilerine şu soruyu soruyor. Yukarıdaki işlem hukuk açısından, idare hukuku açısından hangi yönde, yani bir idari işlem konu, şekil, maksat, sebep unsurundan sakat olur, dava edilir. Bunlardan hangisine giriyor diyor. Biz buradan cevap veriyoruz. Sayın hocam, bize göre bu işlem kafadan sakattır, kafadan. Bakmazsan orman, bakansan otel olur.
A K P'den hesabı emekçiler soracak.
Saygıdeğer basın mensupları, bugünlerde ENAG'a göre gerçek enflasyon yılbaşından bu yana dört aylık toplamı söylüyorum, yüzde kırk iki, son on iki ayda yüzde yüz elli yedi, yıllık Da üçlü rakamlara ulaşmış bulunmakta. Bu yüksek enflasyondan konut fiyatları ve kiralarda payını fazlasıyla almıştır. Şu anda emekçilerin harcamaları içinde en büyük kalemi kiralar oluşturmaya başladı. Halk kira ödemekte ve ay sonunu getirmekte zorlanırken tam bu sıkıntılı dönemde geçen ay Cumhurbaşkanı Türkiye'deki konutları yurt dışına pazarlayan gayrimenkul şirketlerine bir milyon sekiz yüz bin liraya kadar reklam desteği verilmesi yönünde bir kararnameyi imzaladı. Yabancılara konut satışı yapılması, vatandaşlık verilmesi, özellikle Antalya, İstanbul, İzmir başta olmak üzere birçok ilde konut ve kira fiyatlarını arttırmış bulunmakta. Şimdi de hükümet bir lira için ekmek kuyruğunda bekleyecek, bekleyenlere sıfır nokta doksan dokuz faiz oranı ile bir milyon lirayla iki milyon arasında on yıllık vadeli konut kredisi müjdesi veriyor. bir milyonun aylık taksi tutarı tabelalarımızda var. on dört bin iki yüz yetmiş yedi T L. En düşük memur maaşının beş bin sekiz yüz dört lira. O da tabelalarımızda var. Asgari ücret dört bin iki yüz elli T L. Ortalama emekli maaşı üç bin T L. Açlık sınırı beş bin üç yüz yirmi üç lira. Yoksulluk sınırı da on yedi bin üç yüz kırk lirayı olduğu günümüz ekonomik şartlarında hangi memur, hangi emekçi bu rakamı ödeyecek? Kira, ev sahibi olacak. Bunu ödese ödese üç beş yerden toplam on yüz bin lirayı bir ücret alan bu yandaş ballı kaymak maaş alan yandaşlar alır bunu ancak. Gerçi bir milyona da ev kalmadı. Büyük şehirlerde yüksek kiralar karşısında artık aileler odalarını kiraya vermeye başladı. Aileler ya. Yine tabelalarımızda var. dört bin lirayı bulmuş arkadaşlar. Ev arkadaşlığı artık kira arkadaşlığı mı dersiniz, ev arkadaşlığı mı? dört bin lira İstanbul'da örneği var. Bunlarla ilgili sitelerde çoğalmaya başladı.
Suriyelilere iki yüz bin konut ücretsiz yapanlar önce öğrenciyi çadıra, şimdi de memuru çadıra mahkum ettiler. Artık kiralara güç yetiştiremiyoruz. Bir hayalimiz vardı, onu da yıktılar. Eskiden kurbana yedi kişi girerdik, şimdi anlaşılan yedi kişi eve gireceğiz arkadaşlar.
Zam, zulüm, sefalet, nerede adalet?
Çok kıymetli basın emekçileri, buradan sizlerin aracılığıyla hükümete sesleniyoruz. Öncelikle gündemde olan üç bin altı yüz ek gösterge bütün kamu çalışanlarını kapsamalıdır. Yabancılara konut satışından ve vatandaşlık verilmesinden vazgeçilmeli. TOKİ, A V M, iş merkezi, lüks konut, rezidans yapımından vazgeçerek emekçiler için düşük maliyetli lojman, misafirhane, kreş ve konut yapmalı. Kamu çalışanlarına kira desteği sağlanmalı. En düşük memur maaşı yoksulluk sınırının üzerinde çıkarılmalı. Enflasyon farkları da aylık olarak ödenmelidir. Elektrik, doğalgaz, köprüler, tüneller, otoyollar, eğitim ve hastaneler kamulaştırılmalıdır.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Evet, e, aramızda Eğitim İş Genel Başkanımız e, Kadem Özbay da var. Başkanım, bir şey söylemek ister misiniz? O zaman hepinize teşekkür ediyoruz. Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Katılmanız için teşekkür arkadaşlar. Sağ olun.